Yeni Zelandalı uyuşturucu baronu Dux Eng Akuru, Baron İstilası kitabı nedeniyle yazar Timur Soykan ve Kırmızı Kedi Yayınevi'ne 350.000 TL'lik tazminat davası açtı. Kitabın toplatılmasını talep eden dilekçede Eng Akuru'nun onuru ve gururunun incindiği savunuldu. Timur Soykan, BirGün Gazetesi aracılığıyla yaptığı açıklamada tazminat davası ile ilgili şu ifadelere yer verdi. Halkbank'ın Ay Bora Kaplan suç örgütünün kara para akladığı şirketlere 550 milyon TL'den fazla kredi verdiğini belgeleyen haberim erişim engeli ve içerikten çıkarma kararı verildiği gündü. Daha önce defalarca olduğu gibi İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden aramışlar ve ifade için gelmemi istemişlerdi. Emniyet Müdürlüğü'nde ifade başlarken şikayetçinin Yeni Zelandalı uyuşturucu baronu Dux Eng Akuru olduğunu öğrendim. Türkiye'nin dünya mafyasının merkezi haline geldiğini anlattığım Baron İstilası kitabım nedeniyle suç duyurusunda bulunmuştu. Cezaevinde bulunan Eng Akuru'nun avukatı, şikayet dilekçesine kitabın bazı sayfalarını da eklemişti. Dilekçede soruşturmanın gizliliğini ihlal ettiğim öne sürülüyor ve haber kaynaklarımın tespit edilerek görevi kötüye kullanmaktan yargılanmam isteniyordu. Savcı, şüpheli olarak değil, bilgi sahibi olarak ifademin alınması talimatını vermişti. Tabii ki haber kaynaklarımı açıklamadım, ifademi imzalayıp çıktım. Gazeteci Timur Soykan, 350.000 liralık tazminat davasının yanı sıra Baron İstilası adıyla yayımlanan kitabının toplatılma talebine ilişkin süreci şöyle anlattı. Birkaç gün sonra Baron İstilası kitabımı yayımlayan Kırmızı Kedi Yayınevi'ne ve bana Eng Akuru tarafından tazminat davası açıldığına dair belge geldi. Ankara Nöbetçi Asliye Hukuk Mahkemesi'ne Eng Akuru'nun avukatı tarafından verilen dilekçeye kitabımda Eng Akuru ile ilgili bölümler eklenmişti. Dilekçede, kitaptaki Dux Eng Akuru'nun uyuşturucu kaçakçısı olduğuna yönelik ifadeler yalanlanarak, Akuru'nun kişilik haklarını ihlal ettiğim savunuluyordu. Ayrıca dilekçede Baron İstilası kitabının basımı ve satışının durdurulması, toplatılması talep ediliyordu. Eng Akuru, yayın evinden ve benden 250.000 TL manevi ve 100.000 TL maddi tazminat istiyordu. Kitabın yasaklanması talebi reddedildi ve dava açıldı. Baron İstilası kitabımda Hollandalı, Sırp, Kafkas, Avustralyalı, Yeni Zelandalı, Alman, İngiliz suç örgütlerinin Türkiye'deki faaliyetlerini anlattım. Neden dünya mafyasının Türkiye'ye akın ettiğini kaleme aldım. Yazdıklarımın tamamı resmi belgelere dayanıyor, dedi. Timur Soykan'a dava açan Eng Akuru kimdir? Avustralya'daki soruşturmalara göre Eng Akuru, 1968 yılından beri faaliyet gösteren uyuşturucu çetesi Comanchero'nun liderlerinden biriydi.
Avustralya'dan yakalanmamak için kaçtı, bir süre Dubai'de yaşadıktan sonra Türkiye'ye geldi. 2018 yılında Avustralya Federal Polisi ve FBI'ın ortak başlattığı Truva Atı Kalkanı operasyonunda şüpheliler arasında yer almıştı. Avustralya Federal Polisi ve FBI, mafyanın gizli haberleşmede kullandığı şifreli bir sistem üretmişti. Comanchero çetesinin içine sızan FBI ajanları aslında tuzak olan Anom şifreli haberleşme sistemini suç örgütünün yöneticilerine verdi. Çete üyeleri bu sistemi suç dünyasına yayarken aslında polislerin mesajları takip ettiğini bilmiyordu. Eng Akuru da bu sistemi Big Chef kod ismiyle kullanıyordu ve mesajlarında dünya çapındaki uyuşturucu ağındaki önemli rolü tespit edildi. Büyük sevkiyatları yönetiyordu. Hatta çete liderlerinden Hakan Ayık ile Eng Akuru, İstanbul Şişli'de çetenin üssü olan otelde fotoğraf çektirmiş ve Anom'dan diğer çete üyelerine göndermişlerdi. Ayrıca Anom mesajlarının incelenmesinde Eng Akuru'nun yabancı suçlulara Türkiye'de oturum izni almaya çalıştığı da anlaşılıyordu. İki Pakistanlı için oturum izni ile ilgili yazışmalar yapmıştı. Gazeteci İsmail Saymaz, Eng Akuru'nun İstanbul'daki bir vatandaşlık danışma şirketinde sigortalı çalışan olduğunu ortaya çıkardı. Bu şirkette pazarlama danışmanı olarak gösterildiğini anlattı. 100 milyon dolardan fazla serveti olan Eng Akuru, Türkiye'de çalışma izni için bu kayda ihtiyaç duymuştu. Ayrıca eşinin üzerinde çok sayıda şirket açmıştı ve iddiaya göre bu şirketlerde kara para aklıyordu. Mesajlarından biri Avustralya medyasında sık sık manşetlere taşındı. Bu mesajında, "Ben ve iş ortaklarım Türkiye'de çok güçlü ve etkililer. Yasalara karşı dayanıklı hale geldik," yazmıştı. Türkiye operasyona katılmamıştı, gerçekten öyleydi. Anom mesajlarını yıllarca takip eden FBI ve Avustralya Federal Polisi 7 Haziran 2021'de Truva Atı Kalkanı operasyonunu başlattı. Toplam 16 ülke bu operasyona katıldı ama ne hikmetse Türkiye küresel operasyonda yoktu. Oysa Comanchero çetesi lideri Türkiye'deydi. Dünya genelinde 800 suç örgütü üyesi yakalanırken çetenin liderleri İstanbul'da faaliyetlerine devam etti. Bu sırada Eng Akuru, Avustralya tarafından kırmızı bültenle aranıyordu. Truva Atı Kalkanı operasyonundan 1,5 yıl sonra Türkiye'de ilk operasyon yapıldı. Eng Akuru, Sarıyer Zekeriya, köyde ailesiyle yaşadığı villada yakalandı ve tutuklandı. 2 Kasım 2023'te ise Comanchero çetesine operasyon yapıldı. Bu bilgilere yer verilen kitap şimdi davalık oldu. Avukatının mahkemeye sunduğu dilekçede Eng Akuru'nun hiçbir suçtan hüküm giymediği anlatılıyor ve masumiyet karinesi ile lekelenmeme hakkının ihlal edildiği savunuluyordu. Dilekçede şöyle deniliyordu: Hem müvekkil hem de ailesi bu süreçte kendileri hakkında toplumda bırakılan intibadan dolayı müvekkilin onuru ve gururu incinmiştir. Bu nedenle davamızın kabulüne karar verilmesi gerekmektedir.
Eng Akuru'nun hayatı ve faaliyetleri. Dux Eng Akuru, Yeni Zelandalı kökenli bir uyuşturucu baronu olarak tanınmaktadır. 1968 yılında kurulan Comanchero çetesinin liderlerinden biri olarak Avustralya'nın en tanınmış suç örgütlerinden birinde önemli bir rol oynamıştır. Yıllarca süren faaliyetleri boyunca uyuşturucu ticareti, kara para aklama ve organize suçlar alanında kendine geniş bir yer edinmiştir. Avustralya'dan kaçtıktan sonra bir süre Dubai'de yaşayan Akuru, daha sonra Türkiye'ye yerleşmiştir. Türkiye'de de suç faaliyetlerine devam eden Akuru, özellikle İstanbul'da faaliyet gösteren çeşitli suç örgütleriyle bağlantılı olduğu iddia edilmektedir. 2018 yılında Avustralya Federal Polisi ve FBI tarafından ortaklaşa yürütülen Truva Atı Kalkanı operasyonunda şüpheliler arasında yer alması, onun uluslararası suç dünyasındaki etkisini göstermektedir. Anom şifreli haberleşme sistemini kullanarak suç örgütü üyeleriyle iletişim kuran Akuru, bu sistemi büyük uyuşturucu sevkiyatlarını yönetmek için kullanmıştır. Ancak bu sistemin aslında FBI tarafından kontrol edildiği ortaya çıkmış ve bu sayede Akuru'nun suç faaliyetleri hakkında önemli bilgiler elde edilmiştir. Anom mesajlarında Akuru'nun dünya çapındaki uyuşturucu ağındaki rolü açıkça görülmüştür. Akuru'nun Türkiye'de oturum izni alması ve yabancı suçlulara oturum izni sağlamaya çalışması, onun suç faaliyetlerinin sadece uyuşturucu ticaretiyle sınırlı olmadığını göstermektedir. Gazeteci İsmail Saymaz'ın ortaya çıkardığı bilgilere göre, Akuru İstanbul'daki bir vatandaşlık danışma şirketinde sigortalı çalışan olarak görünmektedir. Bu şirkette pazarlama danışmanı olarak çalıştığı gösterilen Akuru'nun aslında bu şirketi kara para aklama amacıyla kullandığı iddia edilmektedir. 100 milyon dolardan fazla serveti olan Akuru, Türkiye'de çeşitli şirketler kurmuş ve bu şirketler aracılığıyla suç faaliyetlerini yürütmüştür. Avustralya medyasında sık sık manşetlere taşınan mesajlarında Akuru'nun Türkiye'de ne kadar güçlü ve etkili olduğu vurgulanmaktadır. Ancak Türkiye'nin Truva Atı Kalkanı operasyonuna katılmaması ve Akuru'nun uzun süre Türkiye'de serbestçe faaliyet göstermesi bu iddiaların doğruluğunu desteklemektedir. Akuru'nun tutuklanması ve yargı süreci. Truva Atı Kalkanı operasyonundan 1,5 yıl sonra Türkiye'de ilk operasyon gerçekleştirilmiş ve Eng Akuru, Sarıyer Zekeriya köyde ailesiyle yaşadığı villada yakalanarak tutuklanmıştır. 2 Kasım 2023'te Comanchero çetesine yönelik operasyonlar devam etmiş ve Akuru'nun da aralarında bulunduğu birçok kişi gözaltına alınmıştır. Bu süreçte Akuru'nun suç faaliyetlerine dair önemli deliller ele geçirilmiş ve yargı süreci başlatılmıştır. Akuru'nun avukatının mahkemeye sunduğu dilekçede, müvekkilinin hiçbir suçtan hüküm giymediği ve masumiyet karinesiyle lekelenmeme hakkının ihlal edildiği savunulmuştur. Dilekçede ayrıca müvekkilinin ve ailesinin bu süreçte toplumda bırakılan olumsuz intibadan dolayı onur ve gururunun incindiği belirtilmiştir. Bu nedenle tazminat davasının kabulüne karar verilmesi talep edilmiştir. Timur Soykan'ın Baron İstilası kitabında yer alan bilgilerin tamamı resmi belgelere dayanmaktadır ve kitabın yasaklanması talebi reddedilmiştir.
Ancak Akuru'nun açtığı tazminat davası ve kitabın toplatılma talebi, Türkiye'de suç örgütleri ve mafya faaliyetlerine dair tartışmaları yeniden gündeme getirmiştir.